Merhabalar arkadaşlar. Bu dersimizde ekle sekmesi altında bulunan grafik komutunu inceleyeceğiz. Grafik kısmını açtığımızda Word tarafından oluşturulmuş daha önce farklı kategorili grafikler burada yer alıyor. Sizler size uygun olanı seçip işlem yapabilirsiniz. Ben sütun grafiğinden örnek olması açısından bir grafik oluşturuyorum. Grafiğimi oluşturduktan sonra gördüğünüz üzere otomatik olarak Excel tabanlı bir sekme daha açılıyor. Burada verilerimi giriyorum. Verilerimi girdikten sonra grafiğimde bunları canlı olarak görebiliyorum. Ben iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç yıllarında satılan araba markalarının adetlerini yazacağım. Bu tamamen rastgele olacak. Örnek olması açısından. Bakın yazdıkça zaten grafiğimde değişiklikleri görebiliyorsunuz. Bunları tamamen rastgele olarak oluşturdum. Bütün girdiğim verileri grafiğimde görmüş olduk. Şimdi ben grafik ayarlarına bakmak istiyorum. Grafik ayarlarımıza bakalım. Sağ kısımda bizler için hızlı erişim ayarları var. Bunu zaten daha önceki ders, daha önceki derslerimizden biliyoruz. Taşıma ayarlarıyla alakalı ayarlar. Burada artı sekmesi var. Burada grafik öğelerimiz yer alıyor. Burası önemli. Bunu aynı şekilde sol üstten grafik öğesi ekle kısmından da yapabilirsiniz. Burada bakın tik olan işaretler var olduğunu gösteriyor. Olmayanlar ise şu an grafiğimizde yer almadığı şeklinde. Eksenler kısmına geldik. Bakın burada eksenlerimiz var. İstersek bunları şöyle kapatabiliriz. İstersek de açabiliriz. Eksen başlıklarımız var. Burada bakın yıllık satış adedi olarak burayı değiştirdim. Grafik başlığı şurada üst kısımda yer alıyor. Bunu istersek konumunu değiştirebiliyoruz. Şöyle grafik başlığını değiştirelim. Yıllık araba satış grafiği olarak değiştirdim.
Veri etiketleri burada yer alıyor. Veri etiketlerini açarsak bakın girdiğimiz verilerin daha net bir şekilde burada anlaşılır olmasını görüyoruz. Normalde nasıl oluyor? Mesela bakın altı yüz bandında olduğunu buradan görebiliyoruz. Ancak net sayısını göremiyoruz. Bunu işaretlersek net bir şekilde sayılarımız geliyor. Aynı şekilde buradan veri etiketlerimizin konumunu da ayarlayabiliyoruz. Şöyle içine eklemiş oldum. Veri tablosu kısmımız var. Burada grafiğimizin bir tablosunu görmek istiyorsak bunu da işaretleyebiliriz. Hata çubuklarımız yer alıyor. Şöyle gördüğünüz üzere istersek bunları da şu şekilde ayarlamamız mümkün. Daha çok matematiksel işler yapanlar bu çubukları kullanıyor. Kılavuz çizgilerimiz var. Kılavuz çizgilerimiz şu an sadece yatayda. İstersek hem yatay hem de şöyle dikey şeklinde kılavuz çizgilerimizi ekleyebiliriz. Gösterge kısmına geldiğimiz zaman da bakın e, yıllık olarak bize kategorileri burada gösteriyor. Şöyle açtım. Buradan aynı şekilde konumunu da ayarlayabilirim. Yani burada bakın renklerin hangi yıl temsil ettiğini burada göstermiş oluyor gösterge yardımıyla. Eğilim çizgimiz var. Buradan yıllık olarak girdiğimiz verilerin grafiğini kullanarak çizgi ekleyebiliyoruz. Şöyle bakın düz bir şekilde ilerlemiş. Üstüne geldiğim zaman buradan yine özelliklerini değiştirebiliyoruz. Gördüğünüz üzere C T R Z yaptım, geri aldım. Burada grafik stilleri ayarlarımız var. Buradan grafik stillerini değiştirebiliyoruz. Tablomuzu tıkladık. Buradan şöyle tıkladım. Bakın görmek istediğim şeyleri buradan açabilirim. Görmek istemediğim şeyleri şöyle tıklayarak buradan da kapatmam mümkün. Mesela iki bin yirmi bir yılını görmek istiyorum sadece. Açtığım zaman tablomda gördüğünüz üzere sadece olanlar aktif hale gelecektir. Şöyle iki bin yirmi seçeyim, uygula diyeyim. Bakın sadece iki bin yirmi bir geldi. Buradan grafiğimle alakalı görmek istediğim şeyleri ayarlayabiliyorum. Grafiğimin üstüne tıkladığım zaman bakın üst kısımda grafik tasarımı ve biçim kısmı açıldı. Grafik tasarımına tıkladım. Buradan grafiğimle alakalı stil ayarlarını yapabiliyorum. Şöyle renklerini değiştirebiliyorum. Buradan stilini değiştirebilirim. Buradan veri seçip şöyle bakın Excel tablom açıldı. Veri seçip veri ile alakalı ayarlamaları da yapabilirim. Verileri düzenle deyip daha önce girmiş olduğum verileri buradan değiştirmek istiyorsam tekrar değiştirmem mümkün. Ben verilerime yeni bir veri eklemek istiyorum. İlk açılış açıldığında dört adet veri vardı. Mesela buraya geldim. Farklı bir marka eklemek istiyorum. Ford olarak ekledim. Buraya verilerimi girdim. Bakın otomatik olarak tablomda eklenmiş oldu. Yine buraya yıl eklersem ben şöyle iki bin yirmi dört dedim. Tabloma eklenmiş olduğunu görebiliyorsunuz. C T R L Z yaptım. Tekrar geri aldım. Verileri Excel uygulamasında düzenle dersem otomatik olarak bakın Excel dosyası açılıyor. Burada daha rahat bir şekilde verilerinizle alakalı işlemleri yapabiliyorsunuz. Grafik türünü de değiştir dersem ilk oluşturmuş olduğum grafik türünü buradan şu şekilde farklı grafik türleri seçerek değiştirebilirim. Seçtim, tamam dedim. Bakın grafik türüm otomatik olarak değişmiş oldu. Biçim kısmına geçelim. Biçim kısmındaki ayarlar daha önce yapmış olduğumuz ekle sekmesinde resimler gibi, şekiller gibi ayarlarla birebir aynı. Burada ekstra olarak geçerli seçim alanı var. Buradan geçerli seçimle alakalı değiştirmeler yapabiliyorsunuz. Bakın seçimi biçimlendir dedim. Dolgu kısmına geldim. Buradan dolgu eklemek istersem arka plana gördüğünüz üzere rengi de şöyle turuncu seçtim. Veya şöyle olmayan seçelim. Mor seçtim. Buradan şekli değiştir-, değiştirebiliyoruz. Buradan farklı bir, e, alanı değiştirmek istiyorsam, e, seçim sağlayabiliyorum. Gösterge alanını değiştirmek istiyorum. Şurası yani otomatik olarak seçiyor. Seçimi biçimlendir dediğim zaman bakın burada benim o alanla alakalı ayarlamalarım yer alıyor. Konumunu değiştirebiliyorum gördüğünüz üzere. Buradan rengini değiştirebilirim. Şu arka planı rengini onu turuncu yapalım. Gördüğünüz üzere farklı farklı seçimler yaparak istediğim alandaki biçimlendirmeleri değiştirebiliyorum. Zaten seçim yaptığımda şöyle bakın neresi olduğuyla alakalı bana, e, gösteriyor. Buradan mesela bakın ilk alanın seçtik. Buradan rengini değiştirebiliyoruz. Bu dersimizi tamamladık. Bir sonraki derslerimizde görüşmek üzere.